Karşınızda tarihi asansör binası var. İzmir'in simge yapılarından. Ben aynı asansörden Stockholm'de de görmüştüm, İsveç'te. Videoyu ekranın bir köşesine atıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Bu asansör 1900'lü yılların başında Musevi bir iş adamı tarafından yaptırılmış. Aşağıdaki mahalleden buraya merdivenle çıkmak zor oluyormuş. Evet, gördüğünüz üzere şu anda asansörün seyir terasındayım. Burada böyle güzel bir manzara var. Dün şu görünen yerdeydim. Biraz daha yukarıda. Orada Kadife Kale var. Burası bayağı yeşillikli bir yer. Tarihi asansör binasının üzerindeyim şu anda. Seyir terasının üzerindeyim. Güzel bir görüntü var burada. Şimdi şehrin başka yerlerini keşfetmeye gidiyoruz. Burada çok zaman kaybetmek istemiyoruz. Muhtemelen bugün İzmir'deki son günümüz olacak. Dönüşte tekrar geleceğiz ama şu anda İzmir'i ziyaret edip Çeşme tarafına geçmeyi planlıyoruz. Hasan Tahsin'in heykelinin önündeyiz. Kendisi Yunanlılara ilk kurşunu atan gazeteci. Heykelin tam karşısında İzmir Saat Kulesi var. İzmir Saat Kulesi biliyorsunuz İzmir'in sembollerinden. Burada kuşlar var. İnsanlar yürüyorlar. Şu anda tam Saat Kulesi'nin önündeyim. Bu gördüğünüz Saat Kulesi Sultan Abdülhamid'in tahta çıkışının 25. yılı şerefine Sadrazamı tarafından yaptırılmış. Üzerinde gördüğünüz saat ise Alman İmparatoru Wilhelm tarafından bu anıt şerefine hediye edilmiş. Hediye edilen bu saat 1901 yılından beri kesintisiz olarak çalışmaktaymış. Saat Kulesi'ne doğru yaklaşıyorum. Üzerinde çok güzel detaylar var, görüyorsunuz. Maalesef içerisinde taşlar var ama ay ve yıldız. Burada çeşme gibi bir şey var. Saat Kulesi'nin diğer tarafına geldiğimiz zaman burada muslukları görüyorsunuz. Öbür tarafta yoktu bunlardan.
Yolculuğumuzun 3. günü Çeşme'ye geldik. İzmir'i bitirdik. Dün akşam Çeşme'de kaldık, dinlendik. Bu sabah Çeşme ve civarını dolaşacağız. Ondan sonra da Kuşadası'na gitmeyi planlıyoruz. Çeşme'deki sahilin görüntüsü çok güzel. Şu an karşımda da görüyorsunuz zaten. Burayla ilgili tarihi şeyler okumuştum. Birazdan Çeşme Kalesi'ni ziyaret ederken hepsini size aktarmaya çalışacağım. Şurada çok güzel bir yat var. Şu anda şehir meydanında bir çalışma var. Marina'ya yakın bir yerdeyiz. Dün akşam şu karşı tarafa doğru yürüme fırsatımız oldu. Orada küçük bir alışveriş alanı var. Karşımda da Çeşme Kalesi'ni görüyorsunuz. Şu taraf ise belediye binası olması lazım. Yol arkadaşım Damyan şu anda arabanın çevresinde son düzenlemeleri yapıyor. Biz dediğim gibi dün akşam geldik. Otelde kaldık. Airbnb'de daha doğrusu. Bu da kiraladığımız araç. Belki size aracı da tanıtırım. Çok memnunuz araçtan. Şu anda Çeşme Kalesi'nin içerisindeyiz. Çok güzel bir görüntüsü var. Eski zamanlardan kalma toplar, çapalar, koridoru görüyorsunuz. Biz tam şuradan girdik. Dolaşmaya devam edelim. Bakalım neler varmış kalede. Şöyle topun olduğu yere doğru yaklaşın. Topun olduğu yerden manzara böyle. Sahili görebiliyorsunuz. Şu anda çalışma var. Kalenin içerisindeki müzeye girdik. Burada 1700'lü yıllara ait bir Rus subayı üniforması görüyorsunuz. Burada da gene 1700'lere ait bir Osmanlı Levendi üniforması görüyorsunuz. Ayakkabısı, pantolonu, kaması, bıyığı ve başındaki kasketiyle. Yine burada enteresan bir şey. Bir Rus subayına ait kılıç Çeşme Körfezi'ndeki denizlerden çıkartılmış. Burada 1768, 1774 Osmanlı-Rus Savaşı öncesindeki Osmanlı haritası ve Rus haritasını görüyorsunuz. Burada çeşitli Rus nişanlarını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz kırmızı şey Rus Çarlığı sembolü cam kap. Bu gördüğünüz gemi Burcu Zafer 1770 yılındaki Çeşme Deniz Savaşı'nda yanarak batmış. Tam karşıda yuvarlak misketleri görüyorsunuz. Bu misketler 18. yüzyıla ait tabanca misketleri. Yine burada 18. yüzyıla ait bir anahtar ve kartal ayağı görüyorsunuz. Burada gümüş Avusturya Arşidükleri sikkeleri var.
Kalenin içerisinde Umur Bey Kulesi diye bir yer var. Buraya çıkıyoruz. Merdivenler sonradan yapılmış belli oluyor. Güzel bir manzarası var. Öyle gözüküyor. Buradan marinayı görebilirsiniz. Karşımda kalenin holünü görüyorsunuz. Kalenin içerisindeki büyük meydan. Yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarı çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor. Minare. Muhtemelen karşısında bir cami. Çeşme Kalesi'nin üzerindeki kulelerden bir tanesindeyim şu anda. Daha önce de bahsettiğim gibi marinayı görüyorsunuz. Körfezi görüyorsunuz tam karşıda. Size Çeşme Kalesi hakkında biraz bilgi vereyim. Çeşme Kalesi Osmanlı Devleti tarafından yaptırılmış. 1500'lü yıllar diye hatırlıyorum. Kale yapıldığı zaman tamamen suyun kenarındaymış. Suya sıfırmış, denize sıfır diyelim. Ama şu anda denize sıfır olmaktan çıkmış. Çünkü zamanla 5 asırdır deniz doldurulmuş. Gördüğünüz gibi şu anda kalenin önünde bir meydan var. Kafeler var ve marina var. Bu kale normalde bir deniz karakolu görevi görüyormuş. Çeşme'nin önemine gelirsek 1768 ve 1774 yılları arasında Osmanlı-Rus savaşları olmuş. Osmanlı donanması Çeşme açıklarında Ruslarla bir savaşa tutuşmuş. İngilizlerin desteğini alan Ruslar Osmanlılara ağır bir mağlubiyet yaşatmışlar maalesef. Bu savaşta 11.000 Osmanlı Levendi hayatını kaybetmiş, şehit olmuş. 700 Rus buna karşılık hayatını kaybetmiş. Bu gördüğünüz alanda savaş olmuş. Savaşın kaybından sonra bu kale ve Çeşme şehri yağmalanmış Ruslar tarafından. Savaş ganimeti olarak düşünebiliriz. Savaşın cereyan şekli ise Çeşme açıklarında Osmanlı ve Rus gemileri karşılaşıyor. Rus gemileri Osmanlı gemilerini arıyor. Osmanlı gemilerinin kaptanı Rusların çok uzak mesafeden geldiğini ve o kadar uzak mesafeden gelip de lojistik üstünlüğü ele geçirebileceğini düşünmüyor ve rahat hareket ediyor. Kimsenin günahını almayayım, rahat hareket ediyor derken buna yönelik bir strateji belirliyor ve Çeşme açıklarında karşılaşıyorlar. İlk mücadele sonucunda iki taraf da zayiat veriyor, iki taraf da kayıplar veriyor. Osmanlı Deniz Amirali bu muharebede yaralanıyor ve Çeşme içlerine geliyorlar, limana çekiliyorlar. Yaralı haldeki amiral ve yardımcısı burada bir durum değerlendirmesi yapıyorlar. Yardımcısı amirale gemileri birbirine bağlayıp manevra kabiliyetini düşürmememiz gerektiğini söylüyor. Fakat amiral Rusların buraya kadar girebilme olanağının olmadığını, çünkü sağda solda gördüğünüz körfez girişinde karada konuşlu topçu birliklerinin olduğunu söylüyor. Rusların buraya kadar gelebileceğine ihtimal vermiyor. Ama Ruslar tam da yardımcı amiralin düşündüğü gibi gece 12.30-1 sularında baskın yapıyorlar. İngilizlerin destek amacıyla gönderdiği bir deniz amirali strateji belirliyor ve birbirine bağlı gemilerden bir tanesini yakıyorlar. Tabi gemiler birbirine bağlı olduğu için birinci gemi yanmaya başladıktan sonra diğer gemiler de yanıyor. Manevra da yapamıyorlar çünkü alan küçük. Düşünün, burada etrafınızda bir sürü gemi var.
Ateş altındasınız, savaş durumundasınız ve saat gece. Dolayısıyla Osmanlı donanması için büyük bir hezimet oluyor. Kalenin surlarından inmeye başladık. 10 numara bir manzara var. Cami minaresiyle, karşıdaki dağlarla, deniz görüntüsüyle, karşı taraftaki tepe ve üzerindeki bayrakla, kalenin içerisindeki meydanın yapısıyla, ağaçlarla. Çeşme'deki turumuzu bitirdik. Şu anda Ilıca'ya geldik. Burası halk plajı. Şöyle size göstereyim plajı. Denize girdik. Gerçekten gelmeye değer bir plaj. Çok temiz bir suyu vardı. Şimdi bu tarafa doğru ilerliyoruz. Hayatımda hiç jet ski yapmadım. Eğer uygun şartlar oluşursa, yani serbest bir şekilde jet ski ile dolaşabilirsek jet ski kiralamayı düşünüyoruz. Damien daha önce 2 kere yapmış. Ben hiç yapmadım. Açıkçası Çeşme'yi pek sevmedim. Yani güzel bir manzarası vardı ama gene de böyle güzel bir plaj göremedim. Koylarıyla ünlü galiba anladığım kadarıyla. Ama Ilıca'dan hoşlandım. Ilıca bana daha çok hitap ediyor. Ilıca'dan sonraki durağımız muhtemelen Alaçatı olacak. Damien'le jet ski yapıyoruz. Jetefilm! Kamerayı yapıştırmaya korkuyorum çünkü %99 kamera düşecek. Ben bayağı hızlı gidiyorum. Şöyle yavaş yavaş gitmeye çalışayım, kaydetmeye çalışayım ama. Şu anda Pazaryeri Camii'ne geldik. Burası aslen kilise. Duvar işlemeleri perdenin arkasında saklı. Şu an perdeye doğru ilerliyorum. Size göstermek için. Görüyorsunuz. Duvarlarda Hristiyanlık dinine ait olan çizimler var. Perdenin hemen arkasında cami var. Burası böyle enteresan bir yer. Alaçatı merkezde diyebiliriz. Biz çünkü sokak aralarında yürümeye başladık ve buraya geldik. Güzel bir yer. Alaçatı'dan sonra Kuşadası'na geldik. Bir seyir tepesindeyiz. Burada çok güzel bir görüntü var. Drone da uçuracağım. Şimdi yavaş yavaş o tarafa doğru yürüyorum. Yolculuk yorucu olmaya başladı çünkü her gün başka bir yerdeyiz. Normalde dün akşam burada kalıp bugün akşam da Kuşadası'ndan ayrılmayı düşünüyorduk ama sanırım bu akşam da Kuşadası'nda kalacağız. Bir de tabii ki ambiyansa bakıyoruz. Şehrin ambiyansı güzeldi. Beklediğimizden daha büyük bir şehirdi. Burada bir gün daha geçireceğiz. Yarın sabah da muhtemelen Bodrum tarafına doğru gideriz.
Tabii planımız değişebilir. Eğer bu seyir noktasına gelmek isterseniz taksilerin olduğu yer burası. Arabayla gelemiyorsunuz. Arabayla sadece belirli bir noktaya kadar gelebilirsiniz. Ondan sonra yürümeniz gerekecek. Atatürk'ün heykeli üzerinde yurt sevgisi ona hizmet ölçüdür yazıyor. Çok güzel bir laf. Şöyle seyir noktasının en uç noktasındayım şu anda. Tam karşıda bir kale var. Marina var. Kuşadası tam karşımızda. Adaları görüyorsunuz. Drone'umuzu açalım, bir uçuralım. Bakalım neler göreceğiz. Seyir tepesinden indikten sonra Güvercin Ada'ya geldik. Güvercin Ada Kuşadası'nda bayağı bilinen bir yer. Seyir tepesi tam arkadaydı bu arada. Güvercin Ada Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçen bir ada. Zamanında burada 40-50 tane asker varmış. Bu adadan limanı korurlarmış. Bu ada aynı zamanda bir kale. Kuşlar bu adayı ziyaret etmeyi severler. Çeşit çeşit kuş buraya gelirmiş. Kuşadası'na Kuşadası denilmesinin sebebi ise yine bu adaymış. Şimdi bu adanın etrafında biraz dolaşacağız. Aynı zamanda kaleyi göreceksiniz. Drone da uçuracağız. Manzarayı da göreceksiniz. Yerinde de tam anlayacaksınız. Fena bir yer değil gerçekten. Kalenin üzerindeki duvarlardayım şu anda. Tam uç kısımda. Kanal var görüyorsunuz. Tam şu aşağıda böyle devam ediyor. Su zaten berrak. Buradan da gerçekten çok güzel gözüküyor. Su yolunun devamı bu arada. Çok güzel bir bahçe var burada. Manzarasını görüyorsunuz. Sahil güvenlik teknelerden birisine müdahale yapıyor şu anda. Gerçekten de Kuşadası isminin hakkını veriyor. Kalenin merkezi noktası. Burada böyle yürüyüş yolları yapılmış. Gölgeden yürümeye devam edelim. Evet, burada tahtadan yapılmış kuş yuvalarını görüyorsunuz. Kuşadası'na yaraşır bir şekilde. Şimdi yavaş yavaş Güvercin Adası'nı terk edip Efes'e doğru gidiyoruz. Efes'ten de muhtemelen Şirince Köyü'ne geçeriz. Oradan tekrar Kuşadası'na döneceğiz.